Kendi Gibi Bir Kadın kanalından herkese merhaba. Evet sevgili aslan ve yükseleni aslan olanlar, bakalım iki bin yirmi altı sizler için neler söylüyor. Evet sevgili aslanlar, iki bin yirmi beş seni yavaş yavaş hazırladı ama iki bin yirmi altı seni gerçekten büyütecek bir yıl olacak. Kolay mı geçecek? Hayır, ama sonunda kim olduğunu, neye değer verdiğini çok net anlayacaksın. Bu yılın ana teması gerçekle yüzleşmek ve olgunlaşmak. Gökyüzü senden kaçmayı değil, yönünü değiştirmeyi istiyor. Zaman zaman zorlanacaksın çünkü artık duygusal bir konfor alanın kalmadı. Hem ilişkilerde hem işte hem de hayat planında bazı gerçeklerle açıkça yüzleşmen gerekecek. Evet, bu bir kriz değil, tam tersine yeniden yapılanma yılı olacak sizler için. iki bin yirmi beşte belki bir şeyler tıkanıyor ama nedenini bilemiyordun. İşte iki bin yirmi altı o soruların net cevabını getirecek senin için. Kim hayatında kalacak, ne seni besliyor, hepsi tek tek ortaya çıkacak. İşte bu videoda iki bin yirmi altıda seni bekleyen dönüm noktalarını ayrıntılı bir şekilde konuşacağım. Aşk, para, kariyer, sağlık ve yılın en dikkat çekici dönemlerini. Hazırsan iki bin yirmi altı Aslan'a neyin ders, neyin kazanç getireceğini adım adım konuşalım. Öncelikle yılın şöyle genel bir değerlendirmesini yapalım. Evet sevgili aslanlar, iki bin yirmi altı sana büyük bir dönüşüm yılı getiriyor ama bu dönüşüm alkışlarla değil, sınavlarla gelecek. iki bin yirmi beşte belki bazı şeyleri idare ettim diye düşündün ama bu yıl artık idare etme lüksün yok. Gökyüzü seni dürüst olmaya zorluyor. Hem kendine hem çevrene. Bu yılın en güçlü etkisi Plüton'un Kova burcundaki konumu. Bu senin tam karşıt alanında duruyor. Yani ilişkiler, ortaklıklar ve insanlarla kurduğun bağlar alanında. Yani ben ve biz dengesi testten geçiyor. Evet, biriyle ortak iş yapıyorsan ya da uzun süredir devam eden bir ilişkin varsa artık yüzeyde ne varsa derinleşecek. Gerçekten sağlam temele oturan bağlar güçlenecek. iki bin yirmi altıda Aslan için maskeler düşüyor diyebilirim. Uranüs Boğa burcunda kariyer alanında hareket yaratıyor. iki bin yirmi beşte yaşadığın değişim rüzgarı bu yıl artık hızlanıyor. İş hayatında yeni bir yön, beklenmedik değişiklikler, hatta bazı aslanlar için tamamen farklı bir meslek bile gündeme gelebilir. Eğer uzun zamandır artık bu iş beni mutlu etmiyor diyorsan Uranüs bu yıl seni cesur bir hamleye itebilir. Ama bu değişim tabii ki kolay olmayacak. Risk almadan büyümek de yok. Bir kapı kapanacaksa emin ol diğerinin açılması çok uzun sürmeyecek. Evet, Satürn'ün Balık burcundaki etkisi finansal alanlarda biraz ciddiyet getirecek. Para konularında artık daha dikkatli olman gerekiyor. iki bin yirmi beşte nasılsa toplanır dediğin bütçe ya da borç sorunları bu yıl karşına çok net bir şekilde çıkacak. Ama bu kötü bir haber değil. Çünkü Satürn öğrenmeden düzen kurmayı getiriyor biliyorsun. Ve Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki geçişi sosyal çevreni hareketlendirecek. Bu yıl yalnız kalmayacaksın. Hayatına yeni insanlar girecek. Yeni ortamlara adım atacaksın. Ancak dikkat etmen gereken nokta şu.
Evet, her güler yüz sana dost değil. Her fırsatta doğru değil. Çünkü Plüton karşılığıyla birlikte bu yıl kimin gerçek, kimin sahte olduğunu sana çok net gösterecek. Gerçekler ortaya çıkacak diyebilirim. Evet, yılın enerjisini üçe bölersek ilkbahar uyanış dönemi. Yani bazı gerçekler yüzüne üzgünüm ama çarpabilir. Yaz dönüm noktası olacak. Hayatında köklü kararlar alabilirsin. Sonbaharsa dengelenme ve fırtına duruluyor, sonuçlar netleşiyor diyebileceğim bir dönem olacak. Yani iki bin yirmi altı Aslan için ya devam ya da tamam yılı. Evet, şimdi genel tablodan gelelim aşk ve ilişkilere. Aslan iki bin yirmi beş ilişkilerde aslında biraz hayal kırıklığına uğradın diyebilirim. Sanki çok verdin ama aynı karşılığı alamadın. Bazı ilişkilerde roller karıştı. Sen güçlü durayım derken içten içe aslında yoruldun. iki bin yirmi altı işte bu dengeyi yeniden kurman için geliyor. Ama elbette kolay olmayacak. Bu yıl gökyüzü sana önce kendini seçmeyi öğren diyor. Evet, Plüton'un Kova burcundaki karşıt etkisi ilişkilerdeki samimiyeti de test edecek. Artık mış gibi yapman, duyguları bastırmanın ya da idare etmenin işe yaramadığı bir dönemdesin. Gerçekten senin için önemli. Kendini hiçe saydığın ilişkilerde iki bin yirmi altı aslında bir dönüm noktası yaratabilir. Bazı aslanlar için bu net bir ayrılık anlamına da gelebilir ama bu bir kayıp değil, uzun vadede aslında ruhsal bir temizlik olacak diyebilirim. Eğer yalnızsan bu yıl hayatına biri girebilir ama bu kişi eski tipte bir ilişki asla getirmeyecek. Seni dönüştürecek, aynanı tutacak biri olabilir. Evet, Haziran-Ağustos arası aşk hayatında hareketlilik başlıyor ama dikkat, duygular yoğun olsa bile her yakınlık kalıcı olmayabilir. Ve Venüs Retrosu Temmuz sonu Ağustos ortası. Eski defterler açılabilir, eski bir aşk gündeme gelebilir veya yarım kalmış bir konuşma yeniden yaşanabilir. İşte bu dönemde karar almak yerine gözlem yap. Kiminle yürüyebileceğini, kimin sadece alışkanlık olduğunu fark edeceksin. Bir ilişkisi olan aslanlar için iki bin yirmi altı bağı güçlendirme ya da bitirme yılı olacak. Bazı çiftler krizlerden geçip daha sağlam bağ kuracak. Bazıları ise aynı döngüde tıkandıklarını fark edip maalesef yollarını ayıracak. Eğer iki bin yirmi beşte aranızda mesafe oluştuysa iki bin yirmi altı o mesafeyi tamamen kapatabilir ya da geri dönülmez biçimde büyütebilir. İşte bu tamamen karşılıklı emekle ilgili. Yani bu yılın senin için en büyük aşk dersi şu: sevilmek kadar huzurlu hissettiğin bir ilişkide kalmak da çok önemli. Yalnız olsan da ilişkide olsan da iki bin yirmi altı aslında sana şunu öğretmek için geliyor. Gerçek sevgi kendini kaybetmeden sevebilmek ve sen bunu öğrendiğinde hayatındaki insanlar da değişecek, ilişkilerinin de şekli değil anlam kazanacak. Evet, sizin için gerçekten çok önemli bir yıl. Gelelim kariyer ve para konusuna. Evet, iki bin yirmi altı aslanlar özellikle iki bin yirmi beşte iş hayatında inişli çıkışlı bir dönem yaşadın değil mi? Bazı fırsatlar geldi ama kalıcı olmadı. Bazı girişimler istedin ama onlar da istediğin gibi bir sonuç vermedi.
Şimdi iki bin yirmi altıda artık ne yapıyorum, neden yapıyorum sorusunun cevabını netleştirmen gerekecek. Gökyüzü seni büyümeye zorluyor ama önce seni yeniden düzenliyor. Evet, Uranüs'ün Boğa burcundaki etkisi kariyer alanında büyük değişimler getirecek. Bu sürprizli bir etki aslında. Yani bazı aslanlar için iş değişikliği, bazıları için yön değişikliği anlamına gelebilir. Ama Uranüs'ün enerjisi beklenmedik çalışır. Planladığın gibi gitmeyen şeylerin aslında seni doğru yere yönlendirdiğini fark edeceksin. Kariyerde yeni bir sayfa açmak için yine uygun bir yıl ama biraz sabırlı olman gerekecek. İlk yarı hareketli, ikinci yarı ise yeniden yapılanma dönemi sizler için. Evet, Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki geçişi sosyal çevre, ekip çalışması ve bağlantılar alanını oldukça güçlendiriyor. Bu yıl tanıdıklarının aracılığıyla yeni iş fırsatları gündeme gelebilir. Sosyal medyada, dijital platformda, iletişim ve eğitim alanlarında aktif olmak aslında seni biraz görünür kılacak. Eğer kendi işini yapıyorsan tanıtım, işbirlikleri ve online gelir modelleri bu yıl seni oldukça destekleyecek gibi görünüyor. Ama Jüpiter'in etkisiyle birlikte fazla dağılma riskin de var. Yani bir anda birçok şeye atlamak yerine gerçekten ilerleyebileceğin bir alanı seç, olur mu? Sizler için önemli. Satürn'ün Balık burcundaki etkisi de finansal alanda disiplin istiyor diyebilirim. iki bin yirmi beşte parayı biraz gelir gider dengesine bırakmayabilirsin ama iki bin yirmi altı sana net sınırlar çizdirecek. İşte ne bileyim, bunlar borç, vergi, miras, ortak kazanç gibi konularda dikkatli ol diye aslında seni uyarıyor. Yani bu yıl paranın kıymetini bilme yılı diyebiliriz. Evet, yılın ilk yarısında yeni fırsatlar hızla gelebilir. Haziran'dan sonra ise sistem oturuyor. Yani kimi aslanlar için bu yeni bir iş düzeni, kimisi içinse işten çıkıp başka bir hayata geçmek gibi olabilir. Bu yıl senin için yeniden yapılanma yılı diyebilirim. Kariyerinde yön değiştirirken korkular değil, cesaretin konuşmalı. Eğer yaratıcı bir alanda çalışıyorsan medya, moda, sahne, tasarım, eğitim, sosyal medya gibi gökyüzü seni öne çıkarıyor ama istikrar isteyecek. Yani bu yıl sadece üretmek yetmeyecek, ürettiğini sürdürmek de sizler için çok önemli. Yani özetle toparlayacak olursam kısaca aslan ve yükselen aslan için iki bin yirmi altı parlamak mı, kalıcı olmak mı? İşte bu sorunun cevabını verdiğin bir yıl olacak. Ve gökyüzü ne diyor biliyor musun? Parlamak zaten senin elinde var. Artık ışığını nereye yönelteceğini öğrenme zamanı. Evet, geldik sağlık ve ruh haline. Evet sevgili aslanlar, aslında sen güçlü görünmeye çalışan bir yapıdasın ve buna da gerçekten alışkınsın. Kırıldığında bile dik durursun, iyiyim dersin. Ama iki bin yirmi altıda bu maskeyi biraz indirmen gerekebilir. Çünkü bu yılın en önemli dersi her güçlü insanın da dinlenmeye hakkı vardır. Ve gökyüzü sadece seni bedenen değil, duygusal olarak da test edecek. İş sorumlulukları, ilişkiler, beklentiler, işte hepsi aynı anda yüklenince zaman zaman nefes almakta zorlanabilirsin.
Ama bu yorgunluk seni zayıf değil, farkında biri yapacak. Artık her şeyi kontrol etme çabasından yavaş yavaş uzaklaşıyorsun. Hayat sana her şeyi sen taşıyamazsın demeye geliyor. Satürn'ün Balık burcundaki etkisi zihinsel yükleri azaltman gerektiğini söylüyor. Zorlandığın nokta duygularını bastırmak. Ama bu yıl ne hissettiğini görmezden gelmek yerine lütfen anlamaya çalış, olur mu? Çünkü bastırdığın şeyler Mart-Mayıs döneminde fiziksel olarak sinyal verebilir. Nedir bunlar? Uykusuzluk, mide sorunları, gerginlik, çarpıntı gibi küçük belirtiler aslında bedeninin dur, biraz deme şekli. İşte bu dönemde tempoyu biraz düşürmek, dinlenmek ve sessiz alanlar yaratmak sizler için çok önemli. Evet, Neptün'ün etkisi ise ruhsal olarak derinleşecek. Yani hayatta artık yüzeyde kalmak istemiyorsun. Daha anlamlı, daha sade, daha huzurlu bir düzen kurma isteğin artıyor ve bazı aslanlar meditasyon, doğa yürüyüşü, sanatla ilgilenme gibi sakinleştirici alanlara yönelebilirler. Ve tutulmalar da sana çok net mesajlar verecek. Özellikle ilkbahar dönemi bedenini ihmal etme uyarısı gibi çalışacak. Eylül sonrası ise enerjinin yeniden yükseldiğini göreceksin ve bunu çok net hissedeceksin. Yani iki bin yirmi altının ortaları biraz dağınık olabilir ama yılın sonunda toparlanma geliyor. Ve bu yıl kendini lütfen yargılama, ben neden böyle oldum deme, olur mu? Çünkü bu kırılmak için değil, güçlenmenin farklı bir şekli olacak senin için. Artık güçlü görünmeye değil, iyi hissetmeye ihtiyacın var. Kendine zaman tanırsan bu yılın sonunda içsel bir huzur artık oturacak. Kısaca Aslan için iki bin yirmi altı bedenle ruhun aynı dili konuşmayı öğrendiği bir yıl olacak. Ve geldik hayatın dönüm noktalarına. Evet, Aslan bu yıl gökyüzü sana küçük sinyallerle değil büyük olaylarla konuşacak. iki bin yirmi altı senin için bir kırılma yılı. Ama bu kırılma yıkım değil, yeniden yapılanma. Artık neye inanıyorsan onu somut hale getirmek zorundasın. Ve bu yıl sana artık kararsız kalma diyecek gökyüzü. Ve yılın ilk dönemi özellikle Mart ortası önemli bir dönemeç diyebilirim. on dört Mart'taki tutulma etkisiyle birlikte bir kapı net bir şekilde kapanıyor. Bu bir ilişki, bir iş ya da bir yön olabilir ama sembolik anlamda şu anlama taşıyor, onu da belirteyim. Artık buradan devam edemezsin. Evet, bazı aslanlar bu dönemde hayat planını tamamen değiştirebilir. Taşınmak, işi bırakmak, ortaklıktan ayrılmak gibi kararlar bu tarihlere denk gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ve bu dönem duygusal açıdan yorucu olsa da aslında seni daha doğru bir yola sokacak sevgili aslanlar. Bunu da unutmayın. Evet, yaz dönemi yani Haziran-Ağustos arasıysa bir nefes alma dönemi diyebilirim. Gökyüzü bu süreçte sana fırsatlar sunacak. Yeni iş teklifleri, yeni bağlantılar ya da uzun süredir istediğin bir hedef için adım atma şansı bu dönemde gelebilir, değerlendirebilirsiniz.
Ama unutma, iki bin yirmi altı seni dengeye zorlayan bir yıl dedim ya, işte bu yüzden her gelen fırsatın arkasında da bir sorumluluk olacak. İşte gerçekten hazır olduğun şeyleri kabul et, geri kalanı da lütfen beklet. Evet, yedi Eylül tutulması yılın en güçlü dönüm noktalarından biri. Bir kapı kapanıyor ama yerine yepyeni bir sayfa açılıyor. İşte bu tarih civarında artık geri dönüş yok diyebileceğin kararlar alabilirsin. Ama burada da lütfen dikkatli ol, olur mu? Evet, bu dönemde yaşanan her şey seni aslında iki bin yirmi yediye hazırlayacak. Yani bu yılın sonunda hangi yöne döneceğini artık kesin olarak biliyor olacaksın. Yılı üç bölüme ayırabiliriz. İlk yarı değişim, yüzleşme. Yaz dönemi fırsat, nefes. Sonbahar karar ve kalıcılık. Eğer iki bin yirmi beşte çok çabaladığın halde sonuç alamadıysan iki bin yirmi altının ikinci yarısında taşlar yerine oturmaya başlayacak. Ama bu yılın mesajı çok net. Görmezden geldiğin şey seni daha fazla beklemeyecek. Yani artık neyi istiyorsan orada netleşmen gerekiyor. Evet sevgili aslanlar, iki bin yirmi altı senden çok şey isteyecek ama sonunda sen daha çok sağlam biri haline geleceksin. Bu yılı bir sınav gibi değil de bir yeniden doğuş süreci gibi düşün, olur mu? Kendini kaybetmeden değişimin içinde kalmayı gerçekten başaracaksın. Ve unutma, bu videoda iki bin yirmi altının sadece genel hatlarına değindim. Her burç için ayrı ayrı yazılmış detaylı değerlendirmeleri bu seride aslında seni bekliyor. Yarın Başak ve Yükselen Başak videosu yayında olacak. Açıklamadaki bağlantıdan oynatma listesine ulaşabilir ve diğer burçların iki bin yirmi altı yolculuğuna da göz atabilirsin. Kanalımda lütfen kal, çünkü bu yıl sadece gökyüzünü değil, kendini tamamlama yılın olacak ve birlikte ilerlemeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.